Selamlar. Bu videoda Melise Harris ile beraberiz. Bu videolarda ne çizeceğimizi kura ile belirliyoruz ve ne kadar sürede çizeceğimizi de kura ile belirliyoruz. Burada Melise'nin çizimi ve benim çizimim arasında bir seçim yapmanız gerekecek. Anket koyacağım.
Ay sıçtık.
Hangisini <laughs> hangisini beğenirseniz ona oy verin.
<laughs>
Ya da hangisinden daha iyi bir çalışma çıkacağını düşünüyorsanız. Çünkü bunlar daha sonra hareketlendirilecek ya da modellenecek. Buna göre de değerlendirmenizi istiyorum.
Hadi hadi.
Hızlıca başlayalım diyecektim ama bundan önce Melise Harris'i tanıtacağız. Evet, kendini tanıtman lazım.
Ha evet.
Kimsin, nesin, necisin?
Kendimi tanıtmam lazım.
Seni niye bu videoya aldık?
<laughs>
Torpilin nereden geliyor ilk videoda? <laughs> Evet, bilmiyoruz.
Ben Melise Harris. Güzel Sanatlar'dan tanışıyoruz.
Ben. Liseden.
Liseden.
Aynen.
<laughs> Güzel Sanatlar Lisesi'nden. Endonezya'dan geldim. Liseyi burada okudum. Sonra da Hacettepe'yi kazandım. Mezun oldum.
Hangi bölüm?
Heykel bölümü.
Güzel.
Sonra da işte Resim Heykel Müzesi'nde de çalışıyorum. Orada da kuratörlük yapıyorum.
Arada da yağlı boyalar yapıyor.
Aynen. Arada işte sergilerim oluyor. Sergiye çıkıyorum. Yağlı boya çalışmalarım oluyor. Özel siparişlerim oluyor.
Yani Melise hakkında bilgileri hem açıklamaya yazacağım hem de bu videoda bir yerlere yazacağım yani.
<laughs> Bilgileri evet. <laughs> Instagram.
Her yerden takip etmek isterseniz edersiniz.
Evet.
Etmeyin. <laughs> Şey etmeyin, eylemeyin. Takip etmeyin falan. Şey, benden çok takipçisi var zaten, yeter. Bir şey, benim yüz oldu mu ya? Olmadı. <laughs> Çok kötü, neyse. Olmadı daha. Şimdi karakterleri sen seçiyorsun. Ne çizeceğimizi, ne kadar sürede çizeceğimizi de ben seçeceğim.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Düzgün bir şey çıksın. Kart kaç tane vardı? Cin.
Cin.
Evet.
Tamam. Cin. Cin. Cinden kastımız nedir acaba?
Cin. Pembe cin yapabilir miyim?
Her şey yapabilirsin. Hiçbir sınırımız yok. Sadece cin nedir?
Mor da olur.
O kavramı. Şimdi süreyi ben çekeceğim. Sen çekmek ister misin?
Tamam.
Ben mi çekeyim?
Sen çek.
Tamam, haksızlık.
Güzel. Bak uzun seçme.
Uzun seçmeyeyim. Tamam. Okuyayım mı tek tek hepsini?
<laughs>
<laughs> Nasıl seçeceğim bunu?
Hadi bak. Ay kısa da olmasın. on dakika falan yoktur değil mi? Kaç?
on saniye.
on saniye mi? Saçmalama, on saniyede kim çizer ya?
Ne bileyim oğlum, bu kadar çıktı işte.
Yalan söyleme, döndür.
Oğlum on saniye.
Göster. Hayır. Bir şey. otuz dakika diyor.
Aynen.
Ne otuz dakika? Bir şey yanında bir şey var.
<laughs>
<laughs> Bir saat ne? Bir buçuk saat. Tamam.
bir saat otuz dakika. En azından süremiz iyi çıktı.
Başladık.
Aynen. Çok heyecanlı.
Hey. <laughs> Ne yapalım?
Cindi değil mi?
Cin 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 cin. Arkadan müzik mi çalsak hadi? Ama rap açma.
Ama müzik çalamayız ki.
Okey. Ben ne yapacaktım? Figür mü bakacaktım? <laughs>
Cin konusunda işte araştırma yok.
Cin cin. Araştıralım. Cinin İngilizcesi ne?
Yok.
Var.
Var.
Genie.
Cin.
Ni.
Hmm. İlginç şeyler var aslında.
Nereye bakıyorsun mesela?
Google.
Google'a mı?
Dobby'ye ne deniyordu?
Dobby mi?
Harry Potter'da.
Dobby.
Şey.
Ben onu Türkçe izledim yani.
Chinese diyor. Nasıl yani?
Yok, onu çeviriye yazarsan Çin olarak görüyor. Cin'i kim araştırsın diye düşünüyor herhalde Google. Cin, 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 cin.
Hmm.
<clears throat>
Hey, bak şeyde Alaaddin'in cini de var. Aslında cin deyince ağzı yüzü kaymış bir şeyler çizmeye gerek yok.
Yani zaten öyle.
Daha şey yani.
Tamam, benim aklımda var şimdi.
Tamam, sen çalışmaya başla. Bir saat doluyor. Şu an var. Gidiyor yani bir saatin, bir buçuk saatin.
Ha, tamam.
Ben rahatım ama bana göre bakma. <laughs>
Ne diyecektim ya?
Ne diyecektin? Konuşmuyor.
<laughs> Düşünüyorum ne diyeceğimi. Karar veremedim.
Herhangi bir şey düşünüyorum. Yani ne diyeyim mesela saat falan, araba. Onu düşün. Boş, boş bir düşünce.
Hayır, bir şey çizimle alakalı şey diyecektim şimdi. <laughs> Figür, figür bakacağım ya. Mesela bir modelden figür bakıp onun üzerinden çiziyorum ben. İşte figür olmaz.
Onun üzerinden çizmen işte faydalı olmaz sana. Çünkü kısıtlar.
Hmm, tamam.
Yani ilk başta ne yapacağını kararlaştır. Sonra mesela bulduğun zaman belki yerleştirebilirsin. Ama dediğim gibi bu seni yorabilir.
Hmm, tamam o zaman.
Çünkü beni yorar. Ben o yüzden diyorum. Karakter böyle oturuyor. Sen karakter diyorum. Adam böyle oturuyor diyelim. Sen buna şimdi cini giydirmeye çalışacaksın. Elini ayağını bu şekilde düşünmek zorunda kalacaksın. Ama mesela işte elini saklar mısın? Havaya mı kaldırırsın? Her şeyi yapabilirsin diğer türlü. O yüzden diyorum. Bir şey çıkart ondan sonra bakalım. Kız direkt çizmeye başladı.
E, ne yapacaktım? Allah Allah.
Beni yeneceksin ha. Şey yenmek olarak da bakamıyorum ki şey. Yenmek diye bir şey yok çünkü.
Geni E'ymiş.
Hı.
Ne?
Geni E.
Geni e.
Ya sadece hani bakalım biraz diye de bakamıyoruz.
Aynen, onunla alakalı pek bir şey yok gibi.
Sadece hani fikir olarak cin dediğinde adamlar ne düşünmüş?
Elf falan.
Elfler var, bir de şeyler var. Hobbitler var. Hobbitleri de düşünmüşler. Yani bahçe süsleri oluyor ya şu küçük Şirin Baba figürü, figürüne benzer onları da düşünmüşler.
Hı hı. Cüce.
Cüce gibi. Benim bu videoda aklıma bir şey gelmeyecek ve yenileceğim.
Ne alakası var? Senin aklına bir şey gelmeyecek.
Yenil. Durduk yere övülüyorum. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Yani benim de bir şey demem lazım. Saçlarım çok güzel. <laughs>
<laughs>
Üniversitede neler yaptın kız?
Üniversitede mi?
Hiçbir şey yapmadım.
Vallahi gerçekten hiçbir şey yapmadım ya. Hocalarla tartışmaktan şaka şaka şimdi kameradayız.
<laughs> Ne olacak seni tekrar üniversiteye alıp kovacaklar mı?
<laughs>
Ne, diplomanı mı alacaklar? Diploma aldın mı?
Almadım, duruyor.
Ben de duruyor. <laughs>
Şimdi göstereyim mi çizimimi?
Şimdi mi?
<laughs> Göstermeyeyim.
Bitti mi?
Ya o tasarımını yaptım sadece.
Bakayım.
Hayır. Görmeyeceksin.
Bakmayayım çünkü benim fikrim yok.
Görmedin.
Evet.
Ha doğru. Tamam o zaman.
Çalarsam ne yapacağım? Ha tamam o zaman değil.
Aynen.
Sen onu renklendireceksin. Renkleri de gir. Hatta yapıyorsan birkaç tane daha tasarım çıkart.
Aynen, birkaç tane daha tasarım çıkarayım.
Daha on dakika oldu.
Aa tamam. O birkaç tane daha çıkartayım.
Şey bir saat sonra. Yani on dakika olmuştu. <laughs> Ben on dakika diyordu.
<laughs>
on dakika on dakika diyor diye. Emin misin? Babanı yalayacaklar, babanı yalayacak. Bilmiyor musun? Aykut Elmas'ın şeyi var ya, Vine. Bir yere üye oluyorsun. Okuyun şartları okuyun diyorlar ya. Sen okumadan tamam diyorsun. Orada şey yazıyor işte babanı yalayacaklar, babanı yalayacaklar.
Babanı mı yalayacaklar?
Babanı.
İzlemiş olabilirsin.
He, babanı yalayacaklar. <laughs> Şey bir buçuk saat sonra.
<laughs>
<laughs> Şey, kamera bağını çekiyor acaba Melisa'yı?
Ne yapıyorsunuz şimdi? Arada bir konuşmam gerekiyor mu? Ne yapmam lazım? Bir kola Coca-Cola şişesinden çıksın.
Peki. Ses işçisi.
<laughs> Ama çizemedim Coca-Cola'yı. Neyse.
Co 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 cola co co cola.
E, bitti, birinci tasarım da bitti.
Tamam. Ayarla, istediğin kadar ayarlayabilirsin. Yani birine karar ver ve benim çizdiğim gibi ya boyadığım gibi sonunda bir boyamayla birlikte verirsen güzel olur.
Ay kadın mı erkek mi Merve?
Merve mi?
Ay <laughs> ismin neydi?
Ne açıyor?
İrem.
İrem pardon.
Display bas. Ben çizemeyeceğim onu işte.
Nasıl çizelim yani?
Saçma. Sen on, son on dakikada bir şey çıkarırsın.
Saçmalama. Aynen son dakikaya böyle tık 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 yapacak.
<laughs> Tok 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 tok. <laughs> Ses alacağım. Şey, arkadaş çevresinde nasıl tanınırsınız? Tok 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 tok. <laughs> Çizeceğim.
Ey daha daha daha. <laughs>
Lisede mesela benimle tanışmak ve arkadaş çevremle tanışmak nasıl bir duyguydu? Mustafa Doğukan gibi.
Var ya beni bezdirdiniz, bezdirdiniz.
<laughs>
Allah kahretsin size ya.
Size ya bak, sizin değil size. Niye, ne yaptık sanki?
Hı?
Ne yaptık sanki?
Ya Allah aşkına ışıkları kapatıp gece körüydü orada ortada bırak beni kaç kere ağlattılar bunlar. Bir de zaten küçüktüm. Türkçem pat küt kendimi de savunamıyordum.
Aynı oğlum, hiçbir şey değişmedi. Podcast diyor da giderek geriliyor kız.
<laughs>
Önce bir araştırmanı yap sonra konuşuruz.
Bence yok, yine yapıyorum, sorun yok.
Öyleydi işte.
Yani sonra bir çözüm bulabildin mi bizim bu ışıkları kapatmamıza?
Yani çok sövdüm size.
<laughs>
Üzüldüm. Sövdüm. Ağlattınız beni. Bir de Allah kahretsin Türkçem de yoktu. Kendimi savunamıyordum, edemiyordum. Ne diyeceğimi biliyordum.
Sanki savunsa Doğukan'a karşı kendini savunabilecek yani.
Ya, evet savunamıyorum ki yani ama yine de tepkimi koyabilirdim.
Hayır. Bak Türkçenin mükemmel olduğunu düşün. Doğukan'a karşı yine kaybedersin. <laughs> Yani burada sorun sende değil Doğukan'da.
Sen de beni korumuyordun ki. Allah kahretsin. O da aynısını yapıyordu. Bir farkı yok.
Hala aynı.
İnsan bir şey yapar. İnsanlık yapar.
Yapma etme eyleme.
Doğukan'a katılacaksın.
Evet Doğukan'a katılıyor, Mustafa'ya katılıyor.
Sanki tinercilerden bahsediyoruz ya. Adamların ikisi de sanatçı. Sanatçı sayılmaz da sanatçı.
<laughs>
Bir cüre çalıyor falan. Bir şey çizemeyeceğim. <laughs> Tok tok tok.
Çiziyor musun?
Hı hı, başladım şimdi ben de.
Vay.
Vay mı?
Kaç dakikamız var mesela?
Şu an mı? Kaç, ne kadar kaldığını mı soruyorsun?
Bir saat on dakika.
Ay çok hızlı oluyor sanki. Dur. Daha ringe ben <laughs> nasıl gireceğim?
Fikir buldum.
Ne buldun? Paylaşamıyoruz değil mi?
<laughs> Boksörleri var bir şey. Ya ben paylaşabilirim çünkü benim için bir şey ifade etmiyor.
Yani yapabiliyorsan yap diye ben paylaşıyorum genelde.
Ha, değil mi, seninkini yapamıyorlar.
Yok, yapamıyorlar değil. Yani benimkinin aynısını yapman gerekmiyor ya. Ya fikir olarak başkasının fikrini alıp kullanmak aslında o kadar basit bir şey değil. En azından benim için o kadar basit değil. Yani direkt kullanamam. Yine işime yarar. Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Hayır.
Ne?
Söylemeyeyim mi?
Söyleme.
Hades'i çalışalım. Selena'yı izlemiş miydin sen?
İzledim.
Lan kız Türk olmuş lan.
Sen izlet, o lisede göstermiştiniz. Kim biriniz gösterdi de kim hatırlamıyor.
O kadar çok kişi var ki gereksiz <laughs> hangi gereksiz yaptığını bilmiyorum. Ya bak bir de erkeklerin hepsi aynı. Yani saçma sapan şeyler gösterip ben direkt tek karakter üzerinden gideceğim herhalde. Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Tek karakter nasıl oluyor?
Yani birkaç tane çıkartmayıp da tek karakter düşünüyordum ama bir de deneyeceğim başka bir şey çıkar mı diye. Portfolyonu da koyup
Hı.
Hayır.
evet, evet, koyayım.
İzin veriyor bir de.
Portfolyodan çok daha önemli bu ya.
Güzel bir proje oldu. Ben çok beğendim bunu. Aferin size. Ha. Böyle akıllı akıllı şeyler yap.
<laughs> Şey, o sırada Kadir'in çizdiği falan <laughs> şeyler bundan sonra.
Şapadan mı çizim?
Onu da çizemedim şu an. Ne yapacağımı bilemedim. Biliyorum mu bilmiyorum. Yani biraz tip olarak cin. Cin dediğin şey nedir? Analarımızın, babalarımızın bizi korkuttuğu. Korkuttuğu.
İşte bizim kültürde görünmeyen bir şey olduğu için ne nasıl bir şey olduğunu bilemezsin.
Evet.
Ama onlarda öyle bir şey değil.
Aynen.
Aslında her şey cin diyoruz. Yani
Sana da cin diyor.
evet. Hızlı olan, görünmeyen.
Yani işte görünmeyen zeki mi?
Zeki.
Zeki tartışılır bence.
Diğeriyle cin gibi.
Cin gibi değil. Cin gibi zeka ile aynı değil. Zeka zaten zeka değil.
Aynen.
Akıldan bahsediyorsun sanırım. Zeka uygulanabilir olan. Yani zekiysen bunu hani almayı
Cin gibi diyorlar ya zeki birine ya da uyanık mı?
ye, ye yaparsan o işte zeki o. Zeki oluyor işte, uyanık oluyor daha çok. Aslında zeki de sayılır çünkü eyleme geçiriyor o yüzden. Eyleme geçiren zeka, düşünen akıl. Ha, güzel. En azından o kısmı ayarlamış olalım. Cin gibi dediğin şey de evet olabilir. Ve o da aklıma geldi. Çünkü cin gibi üzerinden gidebiliriz. Cin gibiden.
Gibi değil, cin çiziyorsun.
Hayır, cin gibiden. Yani kime cin gibi deniyor da. Yani tip oluşturmak için. Mesela mesela cin gibi baksana. <laughs>
<laughs>
Eee şey, şey, şey. Şey, Müze sıkı kahve döktü her yeri falan diye şey.
Ee, ha sen niye çizmiyorsun böyle bu kadar saatlerce düşünüyorsun? Bir de bana diyorsun öğrenciyken. Düşünme, çiz. Elin çalışsın. Ne oldu şimdi?
Ee, hiç dinlememiş beni ya. <laughs> Yani o da öğrencimdi demiş miydim daha önce bilmiyorum.
Şöyle önce düşün. Ama doğru düşün. Şimdi iki düşünme var, tipi var, tamam mı? Düşünme tipini ikiye ayıracağım. Bak eğitime tekrar devam ediyorum. Baştan başlayacağız. <laughs> Temelden kutu çizdirelim. Ee, bir düşünme çeşidini düşünmüyorsun. Ki sizin yaptığınız düşünmemek. Siz oyun oynuyorsunuz. Sen diyorsun ki işte düşünüyorum, bekle- beklemiyorsun, yalan. Yani daha doğrusu bekliyorsun, düşünmüyorsun. Bir şeyi üretmek için düşündüğün yok. Sen orada bekliyorsun işte zaman düşünüyorum diyorsun ama sorduğum zaman da ne düşünüyorsun diye bilmiyorum ki ne koysam falan. Hiçbir şey yok aslında. Ama çizersen fikir gelecek. Yani işte saat koysan şey gelecek.
Evet, çizersen evet.
Ben şu an gerçekten düşünüyorum. Arasında fark var.
Hmm, tamam ya.
<laughs> Düşünüyor olduğunu tipinden anlayabiliyorum senin.
Ne düşünüyorsun?
Tip. <laughs> Çok basit oldu. Ne? Ekstra ne diyeyim? Olabilir. Neden olmasın? Neden olmasın? Evet.
Vallahi şurada nokta var. Doğru mu o nokta? Onu gösteriyor diye düşünüyorum. Kırmızı bir nokta.
Yani başka kırmızı nokta.
E İrem, daha daha nasılsın?
Sonel o.
Bununla takılmak nasıl bir duygu?
<laughs>
Çok, değil mi ya?
Zor.
Çok zor ya.
Ya biraz önce ne güzel övülüyordum ben.
Hayır, e, çizer kısmını övülüyor. Şu an
Aynen, çizer kızma ama böyle seni eziyor, meziyor, bir şeyler yapıyor.
Neyle eziyorum? Normal hayatta mı eziyorum? Onu mu demeye çalışıyorum? <laughs> Hayır, ezmiyorum. Siz eziliyorsunuz. <laughs> Ben normal bir şekilde hani aklıma geleni düz söylüyorum. Şakasını ama. Yani gerçek söylüyorsam sakat falan kalırsınız. <laughs> Gerçek söylediğim halde ben bile dayanamıyorum. Ha şey oluyordu mesela, çizimlere bakıyorum mesela çok kötü çizmişsin falan diyor. Ha başka şeylere de diyorum. Bir, bir sürü şey ben garip garip cevaplar veriyorum ama olay
Ay, hiç bana iltifat ettiğini görmedim. Ne yalan söyleyeyim Kadir şimdi.
şu ana kadar getir tüm öğrencilerimi, bir tanesi varsa tebrik edelim, olur mu? Şey son zamanlarda şey yapmaya başladım.
ben öğrenci sen sayılmıyor ama şey böyle öyle bir iltifatı vardı, bayağı iyiydi.
Sayılmıyor ama yine de şey için değil o. İlerlemeli en azından. Ya ama bak on, onların dediği işte şey. Onlara da diyorum muhtemelen bazı şeyler ama
Bana şey dedin, e, hobiciler genelde yüz çizemez, iyi oturtuyorsun sen oranları.
bak başkalarını aşağılayarak <laughs> yine şey direkt seni değil.
Ama ben mutlu olmuştum.
<laughs> Şey başkalarını aşağıla.
elli dokuz dakika.
Kalp atışı yapmaya, kalp atışı yapmaya çalıştım.
Evet, kalp atışı yapmaya çalıştım.
Tıp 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 tıp.
Senin anlaman daha garip.
Allah'ım yarabbim ya. Kalp atışı yapmaya çalıştım. Yaptı kalp atışı yaptı. Tıp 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 tıp. Bana cin deyince daha sivri köşeli bir şey geliyor aklıma ya.
Sivri köşe
Hı hı.
ne demek oluyor?
Yani burnu sivri, çenesi yüzü sivri falan. O tarz bir şey geliyor. Senin nasıl geliyor?
Bu Dobby'den falan ya da Aladdin'deki adamdan olabilir. Aladdin'deki adamın yüzünü hatırlamıyorum. Böyle sivrilerek bitiyor ya.
Ben de öyle karakterist tarzı bir şey yapmıyorum. Öyle gelmedi aklıma cin gelince.
Şimdi
Daha çok tanrısal bir şeyler.
<laughs>
Ay, bu çok kötüymüş ya.
Çizmiyorum. Hepsini yüzünden kadar sevmedim. <laughs> Başka ne sorabiliriz Melise'ye?
Utanmayın, sorabilir.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Soğanla tabii ki de.
Soğanlı menemen mi olur lan?
Evet, çok güzel oluyor. Soğansız bence bütün her yemekte soğan ve sarımsak. Mükemmel.
Peki sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Soğanı ve sarımsağı pişirince, fırında pişirince daha güzel oluyor tatları. Biliyor musun?
Evet biliyorum.
Tamam, biliyorum. Kapat. <laughs> Çıkıyoruz.
<laughs> Senin nasıl gidiyor hayatın?
Benim mi?
Görüşmeyeli.
Ya benimki absürt. Yani ne yaptım ben de anlamıyorum. Freelance çalışıyordum. Hala freelance çalışıyorum da.
Hani istediğin şeye varabiliyor musun?
Hayır. Freelance'den aslında gelir elde edecektim. Tam güzel işler yapıyordum.
Hı hı.
Sonra iş battı. <laughs> Çalıştığım yerin işi battı.
Sen ondan mı çıktın oradan?
Hayır hayır orası değil. Ondan çok daha önceden bahsediyorum.
Hı hı.
Sonra işte başka yerlerde de çalışıyorduk. Freelance işler alıyordum. Sonra kesilmeye başladı. En sonunda freelance işler bitti işte. Ee, işe girdim. Dedim ki işe gireyim bari. ODTÜ Atom'da işe başladım. üç D artist olarak modelleme yapıyordum işte.
Hı hı.
Maddi durumlar, Türkiye'nin durumu falan sıkıntı olduğu için biraz parayı yükseltmek istedim işte.
Hı hı.
Sonra yükseltemediğimiz için de ben çıktım şeyden. İşten biraz işi azalttık.
Hı hı.
Sonra yani patron da biz bu kadar parayı veremeyiz dedi. Bu sayede çıkmış oldum işten. En sonunda da işte YouTube'a devam ediyordum. Çünkü YouTube'dan artık diğer kanaldan, iki D kanalından şey gelir elde etmeye başladım biraz. Yani başladım dediğim başlamadım da.
Bir lira.
Hani <laughs> yani sözde açıldı. Birileri hani abone olursa bir şekilde ilerletirsem orayı oradan gelir olabilir. Daha sonra da işte bu projeyi düşünüp buna başlayayım dedim.
Hı hı.
Sana mı seçtirsem İrem yine birini çizeyim diye. Şey diye mi korkuyorsun? Leş bir şey seçecek, onu çizecek.
Kim? Ben mi?
Bir şey. Yok yok beni. Beni sürekli kontrol ediyor. Sen şimdi gider yanlış seçersin. <laughs> Yani her açıdan verimli. Ya ben normalde mesela yılda bir belki çizim, yılda bir yapıyorsam yine iyi. Tabletten çizim yapmıyorum neredeyse. Ya yapıyorsam da iş yapıyorum direkt. Yine çizim yapıyorum tabii onlar. Onlar da çizim de. Böyle bir çizim değil. Daha iyi oluyor biri.
Hı, ben de yaparım.
Geçen ben zorla yaptırdım. Bir şey oldu.
Hani geçen bir zorla bir şey çizdirdi. Ben bayağı zorladı. Bayağı zorladı.
Üç hafta sürdü oturup çizim.
üç hafta söyledi, bir günde çizdim. Değil mi, öyle oldu?
Öyle oluyor. Sergiye katıldığım çalışma var ya.
Hı hı. O ne oldu?
Sana atmıştım. Sergi de işte satılmadı zaten de.
Ya o kadar fiyat, fiyat biçersen dijitale satılmaz tabii.
Oğlum ben mi biçtim, onlar biçti de sorun değil. Zaten muhtemelen kimse almayı düşünmemiştir. Ama mesele şurada.
Hı.
Tablo kırık geldi.
Hı.
Galeri bir şey yapmadı. Ee, aracı adamla konuştum. O da sonra cevap vermedi falan. Hiçbir şey yok yani elimde şu an. Tablo da yok. Yani tablo dediğim çerçeve de yok. Çerçeve de yok, eser de yok.
Aa.
Aynen yani sen tuval gönderseydin mesela tuvalinin kırık geldiğini düşün. Yani öyle bir şey olsa zaten dava ederdim direkt de.
O da yani olmaz ki öyle.
Ne para verdiler ne hani şey özür dileriz falan. Bir şey hiçbir şey demiyorlar. Anlayacağın sanatçı olmak bu ülkede zor. Ha sen ne zaman sanatçı oldun Kadir dersen.
Ya zor değil aslında da işte biraz affedersin, yok söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Göt yalamayı istiyorlar. Anladın mı?
Sen bu şekilde mi? <laughs>
Hayır, bu ben de ben de sanatçı değilim ki yani. Hiç olmadı ya. Giysi yapamıyorum arkadaşlar ben.
O benim yaptığın şey o ya senin.
Ha?
Benim yaptığın şey giysi.
Evet, giysiydi de.
Giysi dide mi? Bu videoda çizmek istemediğim için falan. <laughs>
<laughs> Ya istediğim gibi olmadı sadece. Neyse şöyle yapalım.
Neyse vaktim var. Bir on dakika daha var.
Çok kötü oldu biraz ama neyse artık.
Çok kötü oldu biraz.
<laughs>
Kaç dakikan kaldığını öğrenmek ister misin?
Aa, dur hayır, şu anda öğrenmek istemiyorum.
Söylesen de İrem.
Hayır.
Ben sen söyle.
Hayır İrem söyleme.
Yarıladık diyelim.
kırk dakikan var yani.
Hayır. Yani maksimum G S F not.
doksanın yarısının elli ettiğini ben de biliyorum. Garip bir hayat Melise. Sen yine iyi lan, eve falan çıktın yani, evin var, işin var, gücün, her şeyin var. <laughs>
Yani evet var var da bunu yapmak için biraz uğraştım.
Milletin kıçıyla mı uğraştın?
Yok hayır. Orada burada çalıştım yani nerede iş varsa.
Ben de eve çıkmak istiyorum. Hoca istiyorum gibi oldu mu?
Sadece şanslıydım. Tam zamanında eve çıktım. Pandemi öncesi.
Hı? Benim sana şansıma. Ben ev aramaya çıktım, tamam mı? Eskişehir'e taşınacaktım.
Hı hı.
Başka bir proje için. Hem orada yaparım. İyi olur, şu olur, bu olur. Tam çıktım. Benden bir ay önce bin lira olan ev kirası ben gittiğimde üç bin liraydı. Ha ne oldu? O gün de kiralamadım.
Şu an beş altı <laughs> yani ucuzlayacağı falan yoktu. Bakalım belki seçimlerde bir şey değişir diyeceğim. Değişmez. Ama değişir değilmiş.
Umarız. Bakalım.
Endonezya'ya gitmeyi düşünüyor musun?
Gitmeyi düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda biraz para kazanayım. Biraz daha bir düzelteyim.
Türkiye'den para kazanıp yurt dışına kaçacaksın.
Evet, e, hayır.
<laughs> Evet dedi, diyordun mu?
Ya burada şey yapmaya çalışıyorum. Ya bir iş kurmak istiyorum zaten.
Ne gibi bir iş?
Bir atölye, büyük bir atölye açmak istiyorum. Ee, dövme stüdyosuyla birleştireceğim. Sonra da işte yurt dışında kalacağım.
Hangi yurt dışında?
İspanya'ya.
Niye İspanya?
İspanya'ya taşınmak istiyorum. Orada mutlu olacağımı düşünüyorum. Huzur istiyorum ben biraz artık.
T R'deki her insan gibi.
<laughs> Ya sıkıldım ya insanların şeyleri, Türklerle, bazı Türklerle şey olmak zor. Hani görüyorsun bir iş alıyorsun, burun, burun kırın ediyorlar. Yok çok pahalı, yok bir şey, net değiller, yok şöyle oluyor.
Yüz seçeceksin zaten muhtemelen çünkü bunun üzerine gitmem lazım. Biri bu, diğeri bu. Bunun da elinde bunlar olacak. Bu mu?
Ay.
Bilerek beni <laughs> sabote etmek istiyorsunuz.
Kendin karar ver o zaman.
<laughs> şey, şey yaptı direkt.
<laughs>
Kendi karar ver. Niye diğeri değil peki? Diğeri çok sempatik. O yüzden.
Sempatik mi?
Neydi? Ne deniyor onlara? Sem, semp, imp.
Yine klişeye kaçmış.
Şeytan. Hangisinde?
İkisinde de.
İkisi de aynı zaten. Yüzlerinde.
İşte yüzleri farklısı.
Oğlum klişe candır. Ama ekstra bir şey eklemen iyi olabilir. Ne olabilir? Ne ekleyebilirim bilmiyorum şu an. Bilemiyorum. Sen turuncuların ne olduğunu anladın mı? Söyleyeyim mi?
Güzel.
Kart. üç seçim hakkı. Cin yapıyor yani. üç hakkım var. Kış. Hı?
Güzel. Oyunu uyarlamışsın.
Oyunu uyaramadım oğlum. Ben direkt öyle düşünceyim.
Oyunda da kartlar olmayacak işte.
Hı hı. Ne kadar süre kaldı? kırk.
Biraz çizgilerim yamuk yamuk, sıkıntı olur mu?
Kabul etmiyoruz. Bir de şey iş bittiğinde süre bitti ya.
Ya.
Şey yapacağız, böyle yapacağız.
Hı hı.
İşte el arabaya. Kalem bırakacaksın havaya.
Tamam.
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 Sen şey izledin mi? MasterChef.
Yok, izlemedim.
MasterChef'te öyle bitince böyle. Herkesin. Kaldır kaldır kaldır. Şimdi ne diyeceksin görelim bakalım İrem. Sana da sürpriz olsun.
Görüyorum ki burada.
Hı hı. Anlarsın zaten oradan.
Benimkinde ne görüyor musun?
Göremiyorum. Oh iyi bari falan.
<laughs> Ay sevdim ben bu olayı ya. Kaç kere çekeceksin bunu? Başka projeler düzün beni çekebilirsin ha.
Yani seni bu şekilde aslında birkaç kere çekebiliriz. Yani istersen yani daha sonra gibi zamanda yine gelebiliriz.
İnsan yok çünkü.
Hem insan bakımından hem de şey sevdiysen ve seni çekmek iyi. Doğukan da şey diyecek. Ben çizim yapıyorum.
Yo, Doğukan dedi ya ben yaparım diye.
Doğukan yapar.
Ama yok, yapabilir ama yapmaz.
Beni de çek dedi.
Dedi işte, sadece dedi.
<laughs>
Çok güzel, tamam.
Benimki biraz etnik oldu ya.
Etnik Endonezya mı yaptın, ne yaptın?
Öyle bir şey oldu ya. Galiba.
Şey, kendi yöresini tanıtmaya çalışıyor.
Aynen kendi.
Endonezya'ya gezin. Orada kurabiyelerden tanrılar var. Onları önce tapıp sonra yiyoruz.
<laughs>
<laughs> Öyle, öyle değil mi? Cevap vermedi. Öyle der misin lütfen?
Düşünmem lazım.
Nasıl düşünmen lazım? Sen anlatıyordun bunları. Yalan söylemiş.